Merhaba efendim. Ben çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün yemişlerimizi toplamıştık. Akşamleyin seçiyoruz arkadaşlar. Ve siz bir önceki videoda çok ilgi gösterdiniz. Onun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Tekrar kargo yapmak için incirlerimizi paketliyoruz. Şöyle gösterelim efendim. Bunlar lokum gibi süzme efendim. Şöyle gösterelim. Süzme bunlar birinci sınıftır. Şöyle paketliyoruz. Hediyeliktir efendim. Şöyle boy boy ayırıyoruz. Efendim şöyle gösterelim. Boy boy. Jumbo boyumuz var. İyi boyumuz var. Orta boyumuz var efendim. Çatlağımız var. Böyle boy boy ayırıyoruz. Burada eşim, çocuklarım, annem hepimiz paketliyoruz efendim. Son derece kerevitlerde kurutuyoruz. Boy boy ayırıyoruz efendim. Bu şekilde paketleme yapıyoruz. Yiyenlere afiyet olsun. Ve siparişlerinizi bekliyoruz efendim. Herkese ilgi, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum efendim. Herkesin iyi akşamlar diliyorum.